Evet arkadaşlar, ben bugün size yanardağ patlamasını anlatacağım. Malzemelerimizi sayalım. 2 damla bulaşık deterjanı, bir sirke ve bir de karbonatımız var arkadaşlar. Görüyorsunuz ki beyaz kar gibi. Ve annem biraz sonra bana yardımcı olacak. Sıcak su getirecek. Ve onun sayesinde bulaşık deterjanıma sıcak su ekleyeceğim. Böylece oluyor. Biz de deneyimize başlayalım. Evet arkadaşlar, deneyimizin amacı yanardağın nasıl oluştuğunu görmek. Şimdi biz deneyimize başlayalım. Evet arkadaşlar, annem bana yardımcı oldu ve sıcak suyumu ekledim. Şimdi karbonatımızı koyuyoruz hepsini. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi masanın üstüne koyalım. Şimdi karıştırıyoruz. İşte karbonatımız eriyene kadar karıştıracağız. Siz de merak ediyor musunuz? Az kaldı deneyimin bitmesine. Çok ama çok az kaldı. Evet arkadaşlar, sanırım karbonat bu kadar yeterli. Şimdi çıkartıyorum. Ve bakalım ne olacak. Şimdi büyük sır. İşte yanardağın lavları karşınızda. Büyük deney. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar şeyin lavları. Yanardağın lavları bunlar. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Çok güzeller. Ay, elimdeydi. Ve şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte bunlar yanardağın lavları. Aslında yanardağın lavları her tarafa sıçrıyor. Her şeyi yakıyor. Ve bu çok kötü bir şey. Evleri, hayvanları, ağaçları, her şeyi, ormanları yok ediyor. Bu çok kötü bir şey. Evet arkadaşlar. Yani karbonat ve sirke karışınca yanardağ patlıyor. Ve hoşçakalın. Evet arkadaşlar. Şimdi yanardağımız Patladığı görüyorsunuz. Size bir şey söyleyeceğim. Ama sirke ve karbonat karışınca yanardağ patlıyor. Bir de size bir bilgi vereyim. En ünlü yanardağlardan biri Amerika'da. Amerika'da. Unutmayın bu bilgiyi. Görüşürüz.